Ünlük. Hey maşallah, hey maşallah. Kendimi kime çekemiyorum.
Niye? Ben çekeyim seni.
He?
Çekeyim.
Aydın gel Aydın.
Hadi niye burasını çek.
Gel beni kebapla bütünleştir. Ahmet abiye de bir son poz verelim. Çekiyor değil mi şimdi? Açıktı.
Açık zaten şu an.
Ahmet abi bir dön yüzün görünsün ya.
Evet. Buyurun.
Heh.
Buyurun. Evet. Koyma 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 onu.
Koymayayım ya.
Evet.
<laughs>
Eline verin. Merhaba efendim.
Acı, Acemi de Ahmet abi. <laughs>
Sesli çek, sessiz çek, sesli ben severim.
Şu an sesli zaten.
Aferin. Vay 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 vay.
Hemen Allah Allah.
Yemeden yanında yat.
Yine de yanında yat valla.
Çek bunu da.
Dur Ahmet abi.